Merhaba Zombie Gamers takipçileri. Bugün bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Kanalımızın Facebook sayfasına editör ve moderatör arıyor. Moderatör müydü lan? Evet, moderatör. Hemen geliyorum videoyu. Evet, geri döndüm arkadaşlar. YouTube kanalımızın Facebook sayfasına editör ve moderatör aranıyor. Katılmak isteyenler şöyle yapacak, göstereyim. Yeni metin belgesi. Yoruma videonun adını ad. Bilmem ne yazıyorsunuz. Yaş yazıyorsunuz. Ondan sonra Skype yazıyorsunuz. Skype'ınızı yazıyorsunuz. Google artı e-postanızı yazıyorsunuz. Ondan sonra ne var? Tamam, bu kadar. Bir de görevinizi yazıyorsunuz. Mesela editör. Böyle dolduruyorsunuz bu formu. Ondan sonra da yorum olarak atıyorsunuz. Yorumları buna atın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Zombiye yakalanmayın. Videoları kaçırmayın.